Hadi bakalım. Şimdi kendime 3 tane gen seçeyim de. Bu ne kanks? Çok kötü çıkmıştır jenim. Ha, bayağı rezalet çıkmış. Öyle böyle değil yani. Bayağı bayağı rezil. Kulübeyi hayatta tutamam. Penceresi, kapısı dahi bende değil. Main'i alıyorum. Buraya alıyorum. Şuraya alıyorum. Evet, öyle oynuyoruz şu anda oyunu. Öyle oynanması lazım. Önden bir free hit ya da hook muk bir şeyler almaya çalışayım şuradan diyecektim. Uzadılar. <clears throat> Bence de uzadım. Burayı tutması bayağı zor olacak. Benim adıma. Şuraya da atalım. Bu üçlüyü alacağız. Bak mesela Ali'nin yanlış yaptığı bir şeylerden de Ali'ye tavsiye vermek istiyorum kafatası tacirinde. Eğer izlerse burayı. Mesela bak ben bu drone'u buraya attım ya. Bu drone'u elimle kaldırmama gerek kalmadı artık. Oh, potansiyel. Potansiyeli ver. Ver, acı çek birazcık. O kadar basit olmamalı. Oh. Aldım potansiyeli. Temiz. Bu drone'dan hiçbirini kaldırmama gerek yok mesela. Çünkü zaten o alanın içinde durarak asla jeneratöre dokunamaz. Abi iki niye girmişler? Diskalifiye. Evet geldi. İlk kural ihlal. <laughs> Bence de vermemeliydim o paleti. Güzel. Tek yiyecek misin? Tek yedirtirim. Yani paleti vurmaktansa, paleti yememektense bu paleti almayı açıkçası tercih ederim. Güzel. Hook almamın çok da bir önemi olduğunu düşünmüyorum. Ben yine de işleri biraz daha zorlaştırmak adına kulübeye de bir tane atacağım. Diyecektim. Kulübeye atmayacağım artık. Okey. Ozut burada. Bir tane de Ozut'a vuralım. Abi bunların hepsini yeriz. Burası benim köyüm yani. Sıkıntı yok. Yemekten çekinmem açıkçası. Ama artık birilerine hasar vermeliyim ki siz buradan bir gidin. Güzel. Git kankam karşıya. Boon açıldı karşıya. Temizinden güzel. Oh, dördü de burada. Ben A'd'ye vurmak istiyorum. Potansiyeli olan o. Onu gördüm. Ver o potansiyeli. Güzel. Kasmışsa da alalım onu.
Nice, nice, nice. Aha, hata config'den. Güzel, nice. Hızlı alayım, palete girmesin. Gideyim ortaya bayrak gibi asayım. Dikelim ortaya. Jeneratörle birlikte tutarız orayı. <clears throat> Nice. İyi başlangıç. Buraya full takaslamalıyım. Buraya full takaslamalıyım. Şuraya bir tane geçici drone bırakacağım. Hemen darlamak için. Buradan hook takası aldığım sürece bayağı perişan olurlar diye düşünüyorum. Ne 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 ne. Heyde kırdı. Heyde'nin oturması şu anda hook'un kolunun açılmasından daha önemli. Yani hook'un kolunu açmak daha önemli şu anda. Gitmeyeceğim üstlerine. Vurmayacağım da. Açamadık ya. Arka side'e oturdu. Biri. Burayı da kaldıralım. Nice. Şunu da çekeyim. Onu yapmazsak sevinirim. O hook'u almazsak yerden sevinirim. Nope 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 nope. Oh, kaçırdı Allah'tan. Mutluyum. Jenlere vuramadım. Hook'la uğraşıyorum şu anda bayağıdır bak. <laughs> Okey. Oo, Ozut ne yapıyor? Ozut jeneratörün içinden geçti he. Ve orada hook verecek bana şu anda. Gel bakayım. Lan takıldım. Güzel. Nice. Main de zorlanıyor. Keton ne yapıyor? Arkadaşlar buradan bir çıkalım. Size zahmet. Ozut'u asmasam da olur şu an. Ama hasar vereceğim.
Nice. Şu ortayı boş, çok boş bıraktım. Config ne yapıyor acaba? Config muhtemelen Ozut'u yerden almaya çalışıyordur. Şurayı bir resetleyelim. Keton da tek yiyor. Keton'a da gidebilirim. Şu süreyi de restleyelim. Keton'un üzerindeki. Nice. Tamam. Bir genleri bir göreyim. Dokunayım. Burada birini görmüştüm. Okey. Ortaya bir daha döneceğim. Aman diyeyim ha. Buralar hızlanmış. Okey. Ay mantıklı. Nice. Bir daha patlatıldı. Nice. Oha, Volt'a bak. Arka yine yapılıyor. Lan dronlarımı geri verin. Midi zorluyorlar yine ya. Bak oturdular yapıyorlar bir de. Adam da alamadım. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Abartmayalım. Güzel. Ben daha önce astım mı? Bu üçlüyü bence de tutmam zor ya. Kötü kalmış. Ozut main'i zorluyor bir yandan. Warley'in ikinci hakkı da şurayı bitiriyorlar. Hangi side'e gideceğim ki? Tak tak. Bak kaçırmadı da main'deki skill check'i. Attı da. İşimiz zor. İnfilak almam lazım bir yerden. O beni çok darlıyor ya. Kandıramıyorum da. Gelmedi.
Okey. Mayın yiyeceğim mi? Bu adamlar boşuna şampiyon olmamış bak. Daha şimdiden aşırı darlandım. Fazlasıyla. Güzel. En azından skill check kaçıyor, bir şeyler oluyor. Bu ortaya komple saldılar zaten, yapmıyorlar. Tak tak. Özet. Asla gidemiyorum o sayıda. Tamam, config orayı yılanlıyordu, yılanlayamadı. Bu ortaya drone dahi atmayacağım ya. Şu bildirimi biraz daha duymak istemiyorum, yeter artık. <laughs> İnanılmaz ya. Ada arkada potansiyel kastı, şu an sayede getirmeye çalışıyor. Bak Ada'yı gördük. Abi Ozut'u almalıyım. Hata şu an. Ozut'u almalıyım artık. Gel Ozut, yeter. Vallahi yeter kaçtın ya. Gel artık buraya. Güzel. Ters tarafta bırakmalıyım. Neyse bu filler'ı da aldık diyelim hadi. Eruption patlatmalıyım ve bunu durdurarak down almalıyım ama onu da alamadım. Main'e oturan var. Şuraya baskı atıp iki jeneratörü patlatmayı deneyeyim. Tamam, kaçtı o. Burası da patlattı. Okey. Tak. Down almadan bu oyun dönmez ya. Harbi down almam lazım. Ozut vallahi kanka düşmelisin artık ya. Yeter, bokun çıkardı ne? Herkes tek yiyor maçta. Güzel, yemedim. Oh be. Hook'u alayım mı? Hook'u almamalı mıydım? Bu nasıl bir oyun? Hangisini tutacağım? Her yerden ses geliyor ya. <laughs> Mayın da yedim.
Rüyama girecek bu ses biraz daha duyarsam, yemin ederim bak. Dostum sen de gelir misin buraya? Beni öldürmem gerekiyor. Ketoncum. Oraya eruption da atamamışız bak. Hiç hoş değil. Abi direniyoruz. Bıraksana, hala oturuyor. Tamam. Bu oku da verin. Yapma niye, hayır. Ya yılanlamış ya. Peki. Ya voley. <laughs> Ya ne kadar saçma bir maç geçiyor şu anda. Çok darlandım ya. Aşırı darlandım. Jeneratörler gerçekten tutulacak gibi de değil yani. Çok kötü. Ve o kadar infollar ki şu anda. Hiç kandıramıyorum ya adamları. Ya voley bir hata yap. Bir yakalayayım. Yok abi. Yemin etmişler ya. Oz'un down'uyla main'i patlatmak istiyorum. Hızlıyım. Güzel. Keton burayı zorluyor. <gasps> Çığlık atacağım. Adam asmaya vaktim yok ya. Sıfır şaka. Voleyi bir türlü kandıramadım. <laughs> Her yerde bildirim var. <laughs> Oturduk. Allah daraldım. Yemin ederim daraldım ya. <laughs> Yani aşırı hoşuma gidiyor. Şakasız bak. Main'i yapmıyor. Abi bir heal'a gidin artık. Yeter darladınız. 4 kişi 4 kişi her seferinde ya. Kazanıyoruz. <laughs> Eruption. Bir atayım. Drone'um yokmuş oğlum. Drone atmaya çalışıyorum. Hepsi ellerinde ya. Drone'larım da ele geçmişler. Ozut! Ozut yedim oğlum bu sefer seni. Gel buraya. Artık gel. Artık bokunu çıkardın kanka çünkü. Tamam. Genler durmuşken asayım, hook alayım. Bu adamları azaltmadan hayatta kazanamayacağım. Tak. Tamam. Ozut'un da hakkı kalmadı. Arkaya kaldırayım. Tamam. İyiyiz, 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 iyiyiz. Toparladık, toparladık. Toparladık. Birazcık oyun durdurduk. Sizin üstünüze yürümek hiç hoşuma gitmiyor şu anda ama yapmak zorunda hissediyorum kendime. Kıvrak burada. Bu adam da.
Selamlar.
Selamlar selamlar. Kim abone olduysa teşekkürler. Bakacağım şimdi. Bu down'u almak istiyorum. Güzel. Config'i de aldık. Palet save yemesem olur mu? Ayıp olmazsa artık. Bir bıraksanız yakamı. Teşekkür ederim. Tamam, nice. Main'e ne oluyor? Main'de drone yok. Tamam. Güzel. Config'in hakkı kalmadı. Alıyorum ya. Tamam, alıyorum. Yani fazla zorlandım. Ama alıyorum. O drone beni niye çok korkutuyor? O site kapalı ya. Tamam, okey. Okey, iyiyiz. Ozut git buradan. En çok Ozut'a tilt oldum ya. Maç. Main'de o kadar oynadı ki. Alma kanka, hayır. Buranın takasla sonuçlanmasını istiyorum. Tamam, iyiyiz. Config geliyor. Config'i verirlerse kaybederler. No. Kazandım. Güzel. Oh be. Yemin rahatladım. <clears throat> GG. GG. Bu saatten sonra GG. Bakalım. Onlar oynamaya devam ettikleri sürece ben de devam edeceğim. Bence artık imkanları kalmadı ama oynayalım. Şu arkaya da atalım.
Oh! Hayır! Yapma! Yapma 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 yapma! Hayır! Kırdı! Ya kırdı buraya, yılanlamış onu ben öldürürken orada. Ama kazanırım hala yine. Bence hala kazanabilirim. Oğlum ya kırdı ya. Tam kazandık derken arka taraftaki drone alınmış, haberimiz yok. İnanılmaz ya. Potansiyelli oyuncu gerçekten korkunçmuş ya. Potansiyel enerjili oyuncu. Artık darlayıp kovalamam lazım. Ozut tek yiyorken bundan faydalanıp almalıyım. İkisi de burada. Yemedi lan. Nope. Güzel. Ozut'u geçirmemem lazım o sayıda. Ozut da tek yiyor. No. Ketonok'ta öldüreceğim. Tamam, Keton da aldık. Alamadık galiba. Güzel. Tamam. Trigen'i kırdılar ama. Kazandım maçı ama Trigen'i de verdim. Kırdılar. Adam takasını aldılar valla. Güzeldi ya. İyi maçtı. Bir yerde kafayı yedim ama ya. Vallahi delirttiler beni yani. Bir yerde her yerden bıng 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 sesler geliyor. Kafayı yedim. İçim daraldı. İçim şey oldu ya. Güzel. Yetiştim yetiştim. Elinize sağlık.
<chuckles> Teşekkür
Sağ olun.
Senin de eline sağlık.
Güzeldi. Bir ara çığlık attım artık.
Senin de eline sağlık.
Her yerden ses geliyor. Kafayı yedim.
<chuckles> Ya biz koordine olamadık ya.
Ama sonunda bitti.
Bir anda böyle toparlandık, hızlı hızlı perkleri yapmaya falan çalıştık. Herkes işte işten geldi falan ya.
Evet olabilir. Hı hı.
Senin de eline sağlık. Trigen'i bozduk bu arada. Ben kazanmış sayıyorum.
Evet, Trigen'i kırdınız. Evet. Onu siz o kısımda siz kazandınız.
<laughs>
Maçı da ben aldım. Dostluk kazandı. Güzel oldu. <laughs> Güzel oldu.
Aynen.
Elinize sağlık.
Eline sağlık. Gerçekten keyifliydi.
Çok, ben de bayağı eğlendim.
Aynen güzeldi.
Çok güzeldi.
Eğlendim.
Elinize kolunuza sağlık. Geldiğiniz için, vakit ayırdığınız için de tekrar teşekkür ederim. Yine bu tarz şeyler için ben yine keton dürterim.
Biz teşekkür ederiz.
Aklıma bu tarz fikirler geldikçe böyle yapalım.
Olur olur.
Bunun bir de
Ya.
Tabii, tabii.
bar versiyonunu yapalım. Bence o daha da imkansız. Bir ara bunun bar versiyonunu da çevirelim.